Merhaba arkadaşlar. Burası Tokat, Zile, Söğütözü Köyü. Burada yirmi üç Nisan iki bin yirmi üçte aşı yaptık. Ve aşılarımız artık yavaş yavaş uyanmaya başlamış. Böyle kırmızı kırmızı uyanırsa aşılarımız tutmuş demektir. Şimdi burada asıl olan meselemiz arkadaşlar. Bakın bu tarafı gösterirse. Ağlama yapmış, burası artık köpük yapmış böyle tamamen. Buna izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Eğer bunlara izin verirseniz aşılar sıkıntılı. Bura kuruyana kadar tamamen bunları temizlememiz gerekiyor. Bir, bir de bu kenardan çıkan yoz sürgünleri, yabani sürgünleri temizlemek gerekiyor. Onun haricinde yapacağımız başka bir şey yok arkadaşlar. Bakın gözlerimiz kırmızı kırmızı patlamış. Böyle. Bugün on yedi Mayıs iki bin yirmi üç. Yani yirmi dört günlük falan bir süre. Tabi bu zaman zarfında havalar biraz daha serin gitti arkadaşlar. Eğer hava daha ısınsaydı bunlar daha çabuk büyürdü. Bundan sonra artık havalar yirmi dereceyi buldu. Artık bunlar gün günü tutmaz. Bir açıldıktan sonra karış karış büyür arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. M S Tarım'ı takipte kalın arkadaşlar.